Arkadaşlar hoş geldiniz. İlk videom Monaco Midnight Purple jantlarımı da yıkıyordum. Aynı balkon. Şimdi air süspansiyon yıkayacağız. Videoya başlamadan önce bir yorumlarınızı alalım. Air süspansiyon yıkanır mı? Hadi bakalım. Ya oğlum sen ne yapıyorsun, air süspansiyon yıkanır mı? Falan vesaire diyeniniz olur. Olabilir, bana ne ama. Yani tamamen sizin sorunuz, benim değil. Körük. Şu an Transporter T7 2018 model arka körük yıkaması yapıyorum. Yani bunu neden temizliyorum? Zaten belli bir süre arabaya takılmayacak. Takılmayacağı için de takılacak süreye kadar da ihtiyaç olmayacak. Söktüğüm araba VIP Transporter 2018 modelde. Memnun musun diye soran olursa sormayın abi. Yani çıkardık, evet, ama memnuniyetsizliğimden değil. Araba satıldı. Satılınca ne yapayım kardeş? Satıldı. Adam kabul etmedi. Şunun tadını bilen yazsın aga. Adam Air'lı VIP ile havalimanında tek olacaktı. Antalya Havalimanı. Genelleme yapmıyorum. Ama olmak istemedi baba. Biz ne yapalım? <laughs> Kapıyı açtı.
Air taktıracak olanlar da taktıracağı yeri hissetsin abi. Hani bu iş Air'i taktım, arabayı yürüttüm. Olmuyor. Ya ben işin açığını söylüyorum. Niye olmuyor? Olmamasının sebebi Air'dan sonra hele ki bizim gibi arabalarda, büyük arabalarda taktım, yürüttüm, arabada bir şey yok. Yok abi, öyle bir durum yok. Araba zaten transporter, ağır. Ağır olduğu için körükler dip basık gezdiğin zaman, mesela benim bu arka ideal. Buralarda kısaltma falan yok. Lastiğin üstüne geliyor. Hiçbir yeri sürtme yapmadığı halde ben gezebiliyordum. Ama bindikten ortalama, nasıl söyleyeyim yani, bir hafta sonra falan arka körükler, arabayı gündüz misal 12'de kaldırdım durdum. 12.15'te arka inik ön kalkık. Azerbaycan arabaları gibi. Gittim, hiç geri döndürme yok. Hemen gel abim bakalım. Çıkardılar arka körükleri. Havayı bastılar. Körük hava kaçırıyor. Tak. Garantiden değiştirdiler abi. Para, pul vesaire yok. Ha, ama adam takarken diyor ki kardeşim ben sana Air'i takıyorum. Ya benim taktırdığım abi. Kardeşim ben sana Air'i takarım ama havalı korna takarsan garanti vermem. Çünkü havalı korna Air kadar, hatta Air'den daha fazla hava harcadığı için körüklerin, pardon körük değil, tankın içinde hava kalmıyor. Hava kalmadıkça da bu sefer Neydi onun adı lan? Motorun adını unuttum. Vallahi adını unuttum. İşte neyse, hava basan kompresörler sürekli çalıştığı için ve kompresör de sıcak hava verdiği için tankın içinde su topluyor. Bu da Air'ın, körüklerin, yani sistemin içinden geçiyor kardeşim. Bana adam başta söyledi. Kardeşim havalı korna takarsan mekanik olarak hiç garanti veremem. Kusura bakma. Çünkü kompresör normalden fazla çalışacak. Normalden fazla çalıştığı için de verdiği hava sıcak hava ve içinde su birikecek. Su birikince de valflerdi, hortumun içiydi, bilmem neydi, tüpün içiydi. Bir ton boş hikayesi olacak. Ha, kimisi der ki takarız kardeşim havalı korna. Sonuçta para abi yani. Biz insan oluyoruz, para için her şeyi yaparız. Ki sanayideki adamlar niye yapmasın? Yani benden nacizane bir tavsiyedir size. Körük, kompresör bunlar. Hele ki Air güzel iş. Yani güzel iş derken abi ne anlamda? Babacım polis mi gördün? Hemen basıyorsun. Saniye. Bak saniye. Psst, araba yukarıda. Yok koyulmuş. Kiri koymuş. Çevirmeymiş. Çamurlandı dönmüyormuş. Boş hikaye oğlum. Air taktırdığım günden beri derim. Annemle güne giderim, kumandayla arabayı kaldırırım kardeşim. Yok Air taktıran anasıyla güne gitsinmiş. Air'e parası yetmiyor, coil taktırıyor. Sonra da geliyor burada kumandalı araba mı olur? Oğlum çevirme var diye sokağa girmiyorsunuz lan. Araba düşük kanka, bağlarlar. Arabada coil var, salık kanka.
Abicim Air'i taktıracaksın. Keyfine bakacaksın. Yani geçen gün birebir de yaşadığım olay. Konyaaltı'nın sonunda, Konyaaltı sahilinin sonunda arabada, yani arabalarla herkes çekmiş oturuyor. Şahin, ekip, sivil, trafik. Ne istiyorsan babacığım. Bir bastılar. Coil'li olan kardeşlerimizin hepsi ceza yedi. Düşüklükten. Baba kırmızı mavi rengi şöyle gözünün ucuyla bir gördü hemen. Psst, kumandayla. Ne men ne ceza. Konfor olarak hiçbir şekilde öldürmüyor kardeşim. Ha. Bir tık ne hissediyorsun biliyor musun? Hissettiğin şey Air'da tam kaldırdığın zaman amortisörün olmadığını hissediyorsun ve arabanın aerodinamiği böyle sanki bulutun üstünde gibi böyle bir araba bir rahatlıyor yani, böyle pısır pısır babacım, anladın mı? Bunu kullanacağın seviye orta seviye babacım. Yani şu körük tam dolu olduğu zaman sekme yapar. Dipte olduğu zaman gitmez. Arabana göre değişir. Ama seviye şu. Seviye bu babacım. Körük bunun içine girip çıkacak. Niye? Çünkü bak, hava kaldığı için yay gibi rahat gideceksin. Ben transporterla ön arka bağımsız araba. Yarım ayar. Full değil, çok düşük de değil. Yarım. Orta seviye. Eskişehir'e gittim geldim, bir şey söyleyeyim mi? Amatörden daha rahat. Yaylanması, arabanın rahatlığı hissetmiyorsun. Ama en yukarı kaldırdın mı havanın üstüne nazar ettik. Havanın üstüne gittiğini anlıyorsun. O yüzden air taktıracak arkadaşlar. Taktırın. Konfor olarak aracına göre değişir. Ama ben konfor kaybı yaşamadım.
Bu arada arabanın jantlı, air'lı fotoğrafını koyabilirsem bakayım koyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben bir foşur foşur şu balkanı bir temizleyeyim de laf yemeyelim. Arkadaş şu pisliğe bak ya. Bu da körükten çıkan yani. Bu nedir ya?